Selamun Aleyküm kardeşlerim. Bugün size çok basit yollarla çiçek coşturan nasıl yapılır bunu anlatacağız. Normal hayvanlara, tavuklara verdiğimiz vitamin ilacı vardı. Şöyle göstereyim size. bir litre suya bir çay kaşığı vitamin tozu karıştırıp güzelce çalkaladıktan sonra çiçeklerimizin dibine döktüm deneme amaçlı. Bu usulü bir buçuk iki yıldır kullanıyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz çiçek bakımsız kalmıştı, ölmek üzereydi. Yaprakları yok denecek kadar azdı. Dediğim şekilde uyguladım, çiçek bu hale geldi. Gayet güzel bir şekilde kendisini toparladı arkadaşlar. Sadece bunda değil, diğer çiçeklerde de denedim. Hepsinde etkili oldu arkadaşlar. Burada önemli olan aşırı dozda vermeyeceğiz. Aşırı dozda vermek çiçekleri tekrar çiçek açıldıktan sonra kurumaya sebebiyet veriyor arkadaşlar. Bunun için dozunu kaçırmayacağız. Bir diğer yöntem ise patates kabukları arkadaşlar. Soyduğunuz patates kabuklarını evvela güzelce yıkayın ve bir tencereye koyun arkadaşlar. Kabukların yüzeyini örtecek kadar su ekleyin. Su ekledikten sonra bir kaynar gelecek şekilde kaynatın. Sonra üzerine biraz daha su ilave edip çiçeklerinize alabileceği kadar suyunu verin arkadaşlar. O da gayet iyi gelecektir. Başka bir yöntem ise hamur mayası. Bildiğiniz mutfakta kullanılan hamur mayası arkadaşlar. Onu da aynı vitamin gibi e, suyla güzel bir şekilde karıştırıp çiçeklerinize verebilirsiniz. Gerçekten iyi gelecektir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi muz kabuklarını güzelce doğrayıp içerisine bir iki kaşık pekmez ekleyip bir kavanoz içerisinde bir hafta bekletip çiçeklerinize verebilirsiniz. O da çok etkili bir yöntemdir. Hani uygulamaları bir şekilde göstermesem de anlattığımda anlayabileceğinize inanıyorum. Gerçekten hepsi basit bir yöntem. Muz kabuğunda dikkat edilmesi gereken şey kavanozun kapağını kapatmamak. Sadece kapağı öylece üzerine bırakmak olacaktır arkadaşlar. Aksi takdirde içerisi küflenip koku girebilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu da başka bir çiçeğimiz. Toparlanmaya başladı. Kısa bir süre içerisinde üstü komple çiçek olacak.